Yılın ihracat markası var sırada. Dünyanın her yerinden kurduğu mal tedarik zinciriyle birçok partner firmayla çalışan, dünyanın dört bir yanına yaptığı global dış ticaretle ülkemize döviz kazandıran ve ülke ekonomisine katkıda bulunan Osman Ovale adına ticarete aşığı olan firma kurucusu, kendisini Osman Ovale'yi yılın ihracat markası ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz lütfen.
Alkışlarla geliyor. Masada alkış var mı? Sizin masa? Bravo. Hoş geldiniz efendim. Şöyle araya alabiliriz efendim.
Takdim ediyoruz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz efendim.
Mersi.
Tebrik ediyoruz. Devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok mersi.